Erkek kuaförlüğü yaparak ev alıyorum, gün 24. Güne Hasan Hüseyin kardeşimle başlıyoruz. Güzel bir mullet çalışması yaptık kendisine. Ellerime sağlık, her zamanki gibi çok güzel bir model yaptım. Furkan abiyle devam ediyoruz. Kendisine güzel bir low fade modeli yaptık. Bugün coşturuyorum ya, formum yerinde. Ve Ahmet kardeşim. Vallahi adam gözlüğü taktı mı Harry Potter gibi oluyor ya. Sacit'le devam ediyoruz. Adam tıraş olduktan sonra fena yakışıklandı ya. Vallahi ellerime sağlık. Bekir Ozan'la devam ediyoruz. Kendisi bana bıraktı. Ben de ona sıfırlama güzel bir şekilde, kafa anatomisine uygun bir şekilde güzel bir kesim yaptım. Kazım en sonki tıraşında taper fade'den vazgeçmişti. Ama bırakamadım, modeli çok seviyor. Gayet de yakıştırıyorum kendisine. Ve kapanışı Burak'la yapıyoruz. Ona da taper fade model yaptık. Kendisine çok yakıştırıyorum bu modeli. Yani Konya'da en çok taper mullet tarzı tıraş yapan kuaför benim sanırım. Siz de bu tarz tıraşlar yaptırmak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz.